Galibiyet sonrası V For Gecekondu'dan Emir ve Doğukan'la birlikteyiz. Beyler, güzel bir galibiyet oldu. Çekişmeli bir maç, keyifli bir maçtı. Kazanmasını bildiniz. Güzel bir oyun oldu sizin için de. E, ayağa paslar, çalımlar, goller harikaydı. Kurtarışların çok güzeldi. Nasıl yorumlayacaksın maçı?
Abi güzel maçtı. Herkesin ayağına sağlık. Bundan sonra da inşallah devamı gelir. Böyle güzel güzel dostça, kardeşçe oynarız. Ben bu kadar diyorum.
Teşekkürler. Doğukan.
Seyir zevki güzel maçtı. Rakibimizin ayağına sağlık. Çok iyi oynadık. Takımımı da kutlarım. İleriki maçlarda inşallah daha iyi olacağız.
Penaltı pozisyonuna rakip kaptanın itirazı vardı. Pozisyonu nasıl değerlendireceksiniz?
Abi penaltı pozisyonu bizim forvet e, yattıysa yere bir bildiği vardır. Penaltıdır.
Yatmış mıdır?
Penaltıdır abi o pozisyon.
Aldı, hak etti mi diyorsun? Alnının teri mi?
Alnının teri abi. Herkesin alnının teriyle kazanılan bir maçtı. Herkesin ayağına sağlık dediğim gibi. Bundan sonra da hep aynılarını diyorum, farkındayım. O yüzden ben uzatmayayım. Herkesin ayağına sağlık. İyi akşamlar.
Teşekkürler.